Hayatım sana hediye aldım.
Araba mı aldın?
Yok, araba almadım.
Ev mi aldın?
Ev de almadım. Oğlum kim kime hediye ev alıyor lan?
Ne aldın? Altın mı?
Yok. Oğlum şu an çok aşağıladım. Ben sana nasıl göstereyim bunu ya?
Ev, araba, altın almadıysan ne aldın ya?
Parfüm çok güzel kokuyor. Kendimi pazarlamacı gibi hissettim ya. Hı? Hediye.
Bana güzel kokulu parfüm mü aldın?
Evet.
Ben çirkin mi kokuyorum?
Yo.
Ben güzel miyim peki?
Sen de güzelsin.
Üstüne güzel kokulu parfüm alıyorsun bana.
Evet.
Şimdi sen Adana kebabı seviyorsun değil mi?
Evet.
Sen profiterolü de seviyorsun değil mi?
Evet.
Bunların ikisi de senin için güzel değil mi?
Evet.
Şimdi sen bir ısırık Adana'dan alıp üstüne bir kaşık profiterol yer misin? Çok çirkin olur değil mi?
Ne alakası var? Yemem.
Ben de güzelim, üstüne güzel kokulu parfüm veriyorsun bana.
Yani ben ne demek istiyorum?
Sen göt.
Ya parfüm aldık diye göt olduk ama.